Kadın voleybol takımı.
Ve güzel kızlarımız sahneye doğru geliyor. A Milli Kadın Voleybol takımımız.
Jilet Milliyet Spor Ödülleri gecesinde yılın takımı A Milli Kadın Voleybol takımımız, milli takımımız sahneye doğru ilerliyorlar.
Adeta bir defile izliyoruz şu anda. Bu yıl o kadar çok ödüllere layık görüldünüz ki pek çok platformda gördük sizleri. Ne güzel ki doymuyor takımımız ödüllere. Ki bu daha geçen yılın ödülü. Önümüzdeki yıl çok daha fazla göreceğiz eminim. Ve sevgili Guidetti de bizlerle birlikte hoş geldiniz. Biz ödülü yine sevgili Eda Erdem'e kaptana verelim. Takım adına siz almış olun isterseniz. De tarih yazmalarından bahsediyor bu başarılı takımın. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Şöyle bir yanınıza geleyim. Sizden bir duygularınızı almak isterim. Çok heyecanlı bir süreci yaşattınız. Bizler sizlerle hop oturup hop kalktık. Hem bu yılda dahil olmak üzere Tokyo'da saat farkı da olsa doyamadık sizleri izlemeye. En güzeli de neydi biliyor musunuz? Türkiye'de kasap, bakkal, manav herkes de size çıktınız ve sanırım asıl başarınızı sağlayan bu. Ben şöyle bölmeden şöyle geçeyim. Mikrofonu da size vereyim. Ben bölmüş de olmayayım kareyi. Buyurun.
Teşekkürler. Meryem Boz ben. Bu ekipte olduğum için çok mutluyum. Evet, çok başarılı bir yaz geçirdik. Ve ne kadar güçlü kadın olduğumuzu gösterebildik. Ve kız çocukların bizi rol model alabilmesi beni gerçekten çok mutlu ediyor ve gururlandırıyor.
Naz Aydemir Akyol'a da vermek isterim çünkü anne olmak da bu işin içerisinde çocuğun da aklınızın kalması nasıl bir duyguydu o süreçte?
Tabii ki hepimiz ailelerimizi ardımızda bırakıp gidiyoruz turnuvalara.
Evet.
Ama tahmin edersiniz ki benim için en zoru oğlumu evde bırakıp gitmek olmuştu. Bu takımın en güzel yanı aslında anne, öğrenci, genç kız, her türlü kadının, genç kızın apayrı kimliklerle bir arada güzel şeyler başarılabileceğini göstermek. Bunu da çok güzel başardığımızı düşünüyorum. Umuyorum ki sizin de dediğiniz gibi genç kızlarımıza, çocuklarımıza güzel örnekler olabilmişizdir.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Ben hemen şöyle fotoğraf için sahneyi sizlere bırakayım.
Kaptanım, ödülü de unutmayalım kaptanım, lütfen rica edeceğim. O yarım kaldı, yakaladım orada sizi ben.
Evet, teşekkür ederim. Zaten ben çok konuştuğum için sözü takım arkadaşlarıma ve teknik ekibe bırakacaktım. Teşekkür ediyoruz bu ödüle bizleri layık gördüğünüz için.
Çok teşekkürler. Yılın takımı A Milli Kadın Voleybol takımımız oluyor. Erdoğan Bey, siz de alabiliriz kareye.